Arkadaşlar selamlar. Öncelikle e, şunu belirteyim. E, diş yaptırıyorum da o yüzden böyle konuşmam biraz tuhaf olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Anlamadığınız bir yer olursa. Şimdi geçelim haritamıza. Şöyle dünya haritamıza bakalım. İşte eklediğimiz yerler. Ee, arkadaşlar ProMods falan şimdi bir elliye güncellenene kadar yani bunlarla idare edeceğiz. Onlar bir elliye güncellendikten sonra zaten yeni büyük bir kombinasyon yapacağız ama o arada bununla idare edip oynayabilirsiniz. Bakın gayet yine büyük bir haritamız var. Biraz test ettim. Bakın burada, e, Brezilya falan E A tarafları, Çin, Tayvan tarafları buraya doğru gidiyor. Şöyle birkaç noktaya da işaret koyalım da hani haritada böyle bir problem olmadığını, yollarda bir problem olmadığını görün. Yani bir problem olursa da artık yazarsınız, çözmeye çalışırız. Çok deneme, test etme fırsatım olmadı. Onu belirteyim. Sonra sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Söylemiş olayım. Evet, bunu gördük. Şimdi sıralamaya geçelim. Daha sonra da neyi nasıl yapacağımızı anlatacağım size. bir elliye güncellenen, e, haritaların linkini bırakacağım. Diğerlerinin linkini bırakmayacağım arkadaşlar. Zaten benim diğer videolarımı izlediyseniz, zaten bir harita kombinasyonu kullanıyorsanız eğer, onlar sizde zaten var. Yoksa da diğer videolarımdan linkler var, oradan temin edebilirsiniz. Evet, bu şekilde başlıyoruz. Bunlar hep bir kırk dokuzda kullandıklarımız arkadaşlar. bir elliye güncellenene kadar idare edeceğiz. Ee, uyumsuz diyenler olacak illaki. Onları da nasıl uyumlu hale getireceğimizi kısaca göstereceğim. Evet, bu şekilde başlıyoruz. Bazılarını uyumlu hale getiremiyoruz maalesef. Getirebildiklerimiz ve güncellenenler. Bakın bunlar hep bir kırk dokuzdan kalma. Ee, bu bir elli. Çıktı bir ellisi bunun. Bunu direkt bir elliyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir kırk dokuzdan kalma. Bunlar hep bir kırk dokuzdan kalma. Sıralamayı bu şekilde yaparsınız. Bu şekilde bir düzen oturtabildim. Umarım bir problem yaşamazsınız. Aşırı test edemedim. Tekrar söylüyorum. Ama baktığım, gördüğüm kadarıyla sorun yoktu.
Bunlar bu şekilde. Bunları e, uyumlu hale getireceğiz. E, Kirov zaten bakın bir elli güncellendi. Bunların hep linkini bırakacağım. ROEXTENDED, e, bunun isterseniz ücretlisini alın, premium. Hani isterseniz de free olanını kullanırsınız. Bu şekilde indirin bunu da. Bunun da zaten çıkarmışlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. En üstte yine bunu koyarsınız mutlaka. Bunu da unutmayın. Zaten vardır sizde bunlar. Evet. Şimdi neyi nasıl yapacağız gösterelim. Zaten bir elli olanların linkini bırakacağım. Direkt indireceksiniz. Şimdi arkadaşlar mesela bu. Şöyle çift tıklıyorsun. Bunu WinRAR'la açıyorsun. Burada bakın şu manifest. Bunu buluyorsun. Çift tıklıyorsun. Bak bunda mesela bilerek bunu buraya çıkardım ki bunda parola istiyor. Parolayı bilmiyoruz. İptal. Değiştiremiyoruz çünkü. Bunu direkt sağ tıklıyorsun. Dosyaları sil diyorsun. Evet diyorsun. Bitti. Hiçbir problem yok. Bunu bu şekilde uyumlu hale gelmiş oluyor. Oynayabiliyorsun. Şimdi diğerlerinden birkaç tane göstereceğim. Neyi gösterelim? Şöyle Afrika'ya gidelim. Evet, mesela Afrika. Gel WinRAR'la aç. Buradan bul manifest. Gir içine. Bakın arkadaşlar. Şu gördünüz mü? Şurası. Normalde burası sizde böyle bir kırk dokuz. Hemen orayı siliyorsun. bir elli yapıyorsun. Bak burada da var. Burada da bir kırk dokuz. Bunu da bir elli yapıyorsun. Bazen şuralarda da oluyor bakın. Şu bölgelere de dikkat edin. Burada komple bir kırk dokuz yazan her şeyi bir elli yapacağız. Bunu bir elli yaptıktan sonra dosya kaydet diyorsun. Artık bir elli için uyumlu hale getirmiş oluyorsun. Bak bu dosya arşivde güncellemek istiyor musun? Evet. Bitti. Bu artık bir elliye uyumlu. Bunu bu şekilde yapacaksın. Gösterdiğim dizilimi de yapacaksın. Hiçbir problem yaşamadan oynayacaksın. Şimdi Brezilya için şunu göstereyim. Bakın ben bunun linkini yine bırakacağım. Buraya geliyorsun.
Şurada aşağıda bakın bunlar ücretli. Şurada ücretsiz olan var. Buraya tıklıyorsun. Bak sıfır dolar. Bunu sepetine ekliyorsun. Ee, üyelik istiyor. Üye oluyorsun. Sonra mailine geliyor. Maile gelenden indiriyorsun. Bunun biz sadece üç tanesini kullanıyoruz. Zaten hangisi olduğunu göreceksiniz orada. bir kırk dokuzda da kullandıysanız tecrübeniz vardır zaten. Diğerlerini zaten direkt linkini bırakacağım. İndireceksin. Onun dışında da başka bir problem yaşamazsın. Başka atladığım bir şey var mı? Hemen şunu da gösterelim. Bazıları burayı atlıyor. Bakın belgelerden gel Euro Truck'a. Buradan şunu bul, config dosyasını. Gir içine. Bakın şimdi arkadaşlar burada C T R L F yapıyoruz. Bakın burada ne yazıyor? Buffer. Bu yazanı yazıyorsun buraya bunu. Enter'lıyorsun. Bak ne çıktı. Hatta ben bunu bir otuzda denemişim. Bunu elli yapın. Ben de yapayım. Kafanız rahat olsun. Buradaki değer ondur. Bunu elli yapıyorsun. Oyundan atma yaşamamak için. Dosya, kaydet. Bitti arkadaşlar. Bunları yapıyorsun. Haritanı oynuyorsun. Daha sonra ProMods falan çıkınca zaten güncellemesini yapacağız. O zaman daha sağlıklı, daha güzel bir kombinasyonumuz olur. Evet arkadaşlar, şimdilik bununla idare edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.